Selamlar arkadaşlar. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Sıfırdan başladığımız serimize devam ediyoruz. Yan karakterimiz Priest'i yetmiş iki level yaptık sonunda. E, Master açık değilmiş. Şimdi geldim onun Master'ını açmaya. Böyle açtık. Karakterin quest'ini de yaptık. Hemen buradan quest M S'sini de aldık. Şimdi gidelim. Şu quest M S'yi bir artı altı yapmaya çalışalım. Açıkçası pek olacağını düşünmüyorum. Yani yalan söylemeye gerek yok. Ama şansımızı denemekten de zarar gelmez. Şöyle başlayalım bakalım. Yani büyük ihtimalle dörde yanacak zaten de. dört oldu, şaşırtıcı. Böyle bir atalım beşe. beş de oldu. Artı altı quest'imiz oldu arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yani bu silah şu an bayağı iyi durumda bizim için. Hem, e, resistleri alıyoruz, hem health bonus alıyoruz, S T R bonus alıyoruz, hem de sword olduğu için karşımızdaki rakibe göre bayağı iyi oluyoruz, bayağı önde oluyoruz. Güzel yani. Bunu da D C Premium kırdığımızda Trina ile tekrar yediye deneyebiliriz. Güzel oldu, iyi oldu. Silah derdinden kurtulduk. Şimdi saatimize bakalım. Saat yediyi yirmi geçiyor. J R'ye girelim. J R'den sonra başlayalım Drakilerimize, Draki haklarımızı bitirelim. Sabah J R'mize girdik arkadaşlar. Karşı tarafta beş beşimiz var. Warrior'lar var. Toprak desen A F K gördüğünüz gibi. Direkt lose diyebiliriz. Kaybettik. Karşı taraf Deva'yı kesti. Bir tane Black Gem, bir tane Green Gem aldık toplamda. Şimdi Drakilerimize devam edebiliriz. İlk karakterimizin Draki hakları bitti. Toplamda iki tane shell aldık. Şimdi ikinci karakterimize geçebiliriz. İkinci karakterimizin de Draki hakları bitti. Bundan da sadece bir tane V B almış bulunmaktayız. Üçüncü hak da son katta artık verdi V B'yi. Dedim herhalde V B falan atmayacak bu slot. Bol bol shell atıyor. üç tane shell'imiz oldu. Toplam beş tane shell'imiz oldu. Üçüncü karakterimize geçelim. Belki onu da alabiliriz. Üçüncü karakterimizden de Draki hakkımız bitiyor. Toplamda beş tane shell alıyoruz. Yani shell dışında bir şey atmaz oldu. Bilmiyorum yani şu an sorgulamaya başladım gerçekten. Draki ma- yapmak mantıklı mı değil mi? Bilmiyorum. Dördüncü karakterimize geçelim. Bir de onu deneyelim şansımızı. Dördüncü karakterimizin de Draki'si sona erdi. Yani alabildiğimiz bir tane V B. Bu kadar shell. Ne yapacaksam artık bu kadar shell'i. İnsanın sinirini bozuyor gerçekten. Yani on iki tane Draki'ye giriyorsunuz, bir tane V B atıyor. Dropları kısmamışlar. Bildiğiniz öldürmüşler. Şimdi gidelim şu shell'leri kırdıralım. Belki oradan bir şey atar. Hiç ümidim yok ama.
Shell'lerden de hiçbir şey alamadık. Bari şu M S'lere girelim. Belki M S'lerden bir drop alırız. İlkinden Old Gold Earring aldık. Güzel. İkinci M S'miz boş geçiyor. Üçüncüye hızlıca geçelim. Üçüncü M S'miz de böylelikle bitmiş oluyor. Toplamda bir tane drop almış olduk. Arkadaşlar dayanamadım. Quest yediye attım ama maalesef o da patladı. Onu da Trina ile attık. Kaydını almıştım ama olmamış. Kayıt gelmemiş. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Hemen okçumuza geçelim. C Z'ye bir çıkalım bakalım. Xtefo adlı arkadaştan da payımızı alıyoruz arkadaşlar. yirmim de oradan geldi. Bakalım burası boş gibi duruyor. Oraya olmadı. Presimizi getirip geçebiliriz. Arkadaşlar geldik T V farmına. Saatimiz iki oldu. Şöyle yavaştan başlayalım bakalım premium paramızı kasmaya. Sendikalı farmına da buradan çok selamlar olsun. O da hiç güzel içerikler çıkarıyor şu anda. Güzel bir bölüm için çalışıyor. Sohbet ede de onunla bölümlerimizi çekiyoruz. Takip etmiyorsanız eğer onu da takip etmenizi öneririm. Sıfırdan Int Priest çekiyor o da. Eğer aşırı bir darlama olmazsa saat yediye kadar burada farm atmayı düşünüyorum. yedide de Agartha ikiye geçip orada belki bir Evil Wizard yapabiliriz. Saat tam sıfır bir sıfır birde başlamıştık. kırk beş dakika sonra ilk V B'mizi aldık ve devam ediyoruz. Arkadaşlar Troll Warrior Farm yaparken Sharp Knife adlı arkadaş Nix klanında sağ olsun P M attı. elli kill yapacağız, gelmek istiyorsan gel diye. Hemen gittim onlarla Discord'a girdik. Ekip olarak güzel bir şekilde elli killimizi yaptık. Eğlenceli sohbet muhabbet eşliğinde. Kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Hatta şöyle gösterebilirim. Sharp Knife, Groom, Hellscream, Dark Power, Charizard, M R S Gonzalez, Xtefo. Bir kişi daha vardı. O çıktı. Nix klanı sağ olsun bana her konuda yardımcı oluyor. Farm oluyor, farma çağırıyorlar. elli kill oluyor, elli kill'e çağırıyorlar. Hiçbir şey olmasa sohbet muhabbet ediyorlar benimle. O yüzden kendilerine çok çok teşekkür ediyorum. Bu Draki kutumuzu da V I P'mize koyup ondan sonra devam edelim. Troll Warrior slotuna geri gelmiştik ki bir tane de bus aldık şimdi. Daha yani geleli on dakika maksimum oldu. İki tane eBay'i anca yakabildik. Yaklaşık dört saat sonra sonunda bir tane V B alabildik arkadaşlar. Yani ben birde başlamıştım, bir sıfır birde hatırlıyorsanız. Saat a- altı oldu, yani beş saat geçmiş. Ben gittim bir ara yaklaşık bir yarım saat kadar elli kili yaptım geldim. dört saat olmasa bile en az üç buçuk saat oldu. Şöyle göstereyim. Yani üç buçuk saatte attıkları bunlar. Glaive'dir, Chitin'dir attı. Ama V B yani toplam en az dört dört buçuk saat ben burayı dönmüşümdür. dört dört buçuk saatte iki tane V B attı. Biraz da slot değiştirdim. Bir ön slottaydım, bir arka slottaydım. Ondan da kaynaklı olabilir tabi. Ama nereden baksanız iki saattir rahat dönüyorum yani bu slotu. Neyse belki açılır. Eğer bir sıkıntı, bir sorun çıkmazsa J R'ye kadar buradayız. Hızlıdan premium paramızı biriktirmemiz gerekiyor. Premium parasını biriktirip ondan sonra Artık itemlerimizi yükseltmeye başlayabiliriz. Bir tane daha web alıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık beş beş buçuk saat kadar Troll Warrior slotunu döndük. Yani aldığımız itemler bunlar. Şimdi gidelim şu glaive ve çitinleri bir artı altı yapalım. Ben direkt artı altı yapayım. Artı altı olanları yediye atarken kayda girerim. sekiz tane glaive'imiz artı altı oldu. Maalesef çitinleri yaktık. Buradan geçen ilk parça bizim kağıt paramız olacak. Daha sonra ne geçerse eğer o da karımız olacak. Şu an arkadaş basıyor güzel güzel. Sanki o basacak biz yakacakmışız gibi geliyor. Biraz bekleyelim. İlk glaive'imizi geçirdik. En azından kağıt paramızı kurtardık. Şimdi geriye kalanlardan eğer bir tane bile geçerse bizi artıya geçirecek. Hala dört parçamız var. dört parçadan bir tane daha geçerse çok güzel olur. Bunun artık geçmesi gerekiyor. Hadi. Bu da yandı. İki tane geçirebildik arkadaşlar. Bu iki tane yirmi M getirse seksen dört M bize on iki M kar ettirmiş oldu. Yani on iki M buradan, yirmi dört M buradan, otuz altı M. Ee, iki buçuk bu desek ya da düz hesap iki M desek otuz altı idi otuz sekiz oldu. on M'de kutumuz desek kırk sekiz M. beş saatte kırk sekiz M girmiş karakterimize. Yani daha fazla olabilirdi. V B çok az attı. Yani bu iki tane daha en azından gerekiyordu beş saat için. Şimdi alamadık. Daha sonra alırız. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi J R'yi bekliyoruz. J R'de görüşmek üzere. Best on chat görevimiz yarım kalmıştı. Geldim J R'ye kadar kırk dakika var. Yavaştan yapabildiğim kadarını yapayım. Şu Priest'imizin H P shell'lerini tamamlayalım artık. İki parçası eksik kalmıştı. Akşam J R'sine giremedim. Uyuyakalmışım. O yüzden biraz erken kalktım. Ben de bu erken kalktığım süreyi değerlendireyim istedim. Sabah J R'mize girdik. Partimiz bu şekilde, bir D B, bir C C'miz var. Bir asasız, iki okçuyuz, üç tane mage'imiz var toplamda. Bakalım karşıya rakibimiz var mı? Hemen ben buradan buglamaya geçeyim. Eğer karşı taraf gelmeden kesebilirsek gerçekten çok güzel olur. Güne güzel bir başlangıç yapmış oluruz. Şu ana kadar bir tane black gem alabildik. Sıra tahminimce bizde değil, çok fazla gem çıkmadı çünkü. Umarım bizdedir. O kadar zehir biriktirdik. Yani mage'ler de çok zehir biriktirdi. Evet, kazanmışız arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun bu gemlerimiz. Güzel oldu. Talismanımızı almaya da yedi tane kaldı. iki üç güne büyük ihtimalle onu da alırız. Şimdi J R'den sonra Draki haklarımızla devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi sıfırlanmış. Bu sefer de eğer on iki haktan kalkıp bir tane V B atarsa Yani günlük o on iki hakkı yapmayı artık düşünmüyorum. Böyle, böyle olursa çünkü çok bana vakit kaybettiriyor. Boş yere vakit kaybettiriyor. Yaparsam sadece okçununkini yaparım, bir de B P'ninkini yaparım, daha da uğraşmam. Herhangi bir drop alabilirsem sizlere kayda girerim tekrar. İlk karakterimizin Draki hakları bitti. Az önce bir tane V B aldık. Şimdi hemen ikinci karakterimize geçelim. Şöyle göstereyim hemen, ikinci karakterimizden de bir tane V B aldık. Daha ikinci Draki'sindeyiz. Üçüncüsü de bittikten sonra tekrar kayda girerim. İkinci karakterimizin de Draki hakları bitti. Hızlıca üçüncü karakterimize geçelim. Üçüncü karakterimizin de Draki hakları bitti. Buradan sadece iki tane shell alabildik. Şimdi dördüncü karakterimize geçelim. Bakalım oradan herhangi bir şey alabilecek miyiz? Son karakterimize de üç Draki hakkını tamamladık. Priest'in Draki'lerinden de maalesef bir şey alamadık. Toplam on iki x Draki'den iki tane V B alabildik sadece. Şimdi birikmiş shell'lerimiz vardı. Gidelim onları kırdıralım istedim. Hızlı hızlı kıracağım, hiç beklemeyeceğim. Atacağı varsa atar zaten. Bugün de bir şey alamadık shell'lerden. Bugün pazartesi olduğu için birazdan savaş başlayacak. C Z'ye çıkmak istemiyorum. Çıksam da bir saat için değmeyecek. O yüzden hemen Esnant'a geçip Esnant'ta bir şeyler bakacağım. Nereye geçeceğimi daha bilmiyorum. O yüzden bakarız birlikte boşluk durumuna göre. Biriken V B'lerimizi, grevlerimizi, gemlerimizi sattık. Üstümüzde yüz elli altı M nakit oldu. Artık D C Premium'a ulaşmaya çok az coin'imiz kaldı. Şimdi bilgisayar başında oturamayacağım. Böyle on dakikada on beş dakikada bir anca bakacağım. O yüzden Priest'imle hemen Harpy slotuna geldim. Burada da bir tane Geniyem olacaktı. Geniye Hammer yok. Town atıp R P R yapıp geleceğim. bir saat, iki saat artık duruma göre bir burada durmak istiyorum. sıfır bir sıfır yedi başlangıç. Az önce geldim. Tam slota girdim, başlattım. Bir tane İ B attı slottan. Bir beş dakika falan döndüm sanırım ama bakayım görünecek mi? Buralar değil. Evet bakın. Bir beş dakika döndüm slotu, bir tane İ B aldım. O yüzden bu slotu bir denemek is-, istiyorum. Yeni ayarlarımı da şu şekilde göstereyim size. R P R'si geldiğinde town atacak. Ki ben bu sayede fark edebileyim. Şöyle başlatalım bakalım. Toplu bin iki yüz buff koymamın sebebi Geniye yanlış hatırlamıyorsam eğer şey bu tekli skill'leri bin beş yüzdür, ondidir bunları atmıyor. Başta atıyor atıyor, bir süre sonra atmamaya başlıyor. O yüzden ben de böyle bir şey yaptım. Bu elli bir skill'ini de bilerek koydum. elli bir skill'ini koyduğunuz zaman elli bir skill'ini her vurduğunda mananızı doldurmayı sağlıyor. Sadece Hellish koyarsanız illaki mananız azalacak, bitecek.
Ama elli bir skillini koyarsanız elli bir skill'i daha çok yenilemenize yardımcı olacaktır. Bu şekilde dönsün. Ben birinci saatin sonunda kayda girerim tekrar. Arkadaşlar ilk bir saatimiz bitti. Üstümüzde bir tane M D gelmiş, bir tane M S gelmiş. Eğer ki o bir, bir saate eBay'i de sayarsak bilmem bir saatte güzel gibi. yüz elli yedi dört yüz otuz, yüz elli altı sekiz yüz yetmiş, yani altı yüz K kadar da bir, evet altı yüz altı yüz elli K kadar bir, e, nakit kasmışız. Karakterimiz burada ölmesin. Böyle bir da kesersek. Bırakamıyorum, çerez gibi slot. Hadi bunu da keselim. Bir tane, iki tane atsın diye bekliyordum ama maalesef bir tane atmış. Zaten R P R'miz de gelmiş. Şöyle bu bir saat boyunca sadece bir kere R P R yaptım. Yani bu silahla yaklaşık yarım saatte bir R P R geliyor. Kitabımızı da alalım. Şimdi Karus slotunda, Karus tarafında daha doğrusu Raven R P'lerde ikili slot vardı. Human'da var mı yok mu bilmiyorum. Bir oraya dolaşmak istiyorum. Eğer varsa bir de Raven R P denemek istiyorum. Bu levelde kesebilir mi kesemez mi nasıl bir bakmak istiyorum. Eğer varsa orayı da bir saat deneyip sizlere gösteririm. İkili slot sanırım burada yok. Yani bulamadım. O yüzden ben de şu beşli slotu bir denemek istedim. Yani öleceğimizi bile bile açıkçası geliyorum buraya. Burada o elli bir skillini kaldırdım. Kesiş hızımız bu şekilde. İşte burada bir elimiz düştüğü an ölebiliriz. Hemen maalesef az önce yanlış T S basmıştım bu arada. Bir tane T S aldım, o yüzden coin'im tekrar geri düştü. Yani saati çok yazmama gerek yok, zaten T S var. Eğer ölmeden dönebilirse bir saatte yetmiş iki levelde ne kastığımızı buradan göreceğiz. Pot sayımızı da yazalım bu arada. Bu zehirler biriktiği zaman sıkıntı işte. Asıl sıkıntımız orada başlıyor. Deneyelim bakalım kaç dakika dayanabilecek. Eğer ölürse öldüğü dakikayı size söylerim. Ölmezse de birinci saatin sonunda görüşmek üzere. Bu arada illaki yani o levelde dönemezsin, o levelde işte B P T S ile o kadar hızlı atak yapmaz diyenler olabilir. Oyun içinden de çünkü daha önceden bana böyle geliyordu, sen makro açıyorsun, makro ile atak yapıyorsun gibisine. Şöyle alt tarafı göstereyim. Hele attıktan sonra bir tık yavaşlar, sonra geniye R vurunca tekrar hızlanır. Bakın şu an yavaşladı, R'yi yaptı, ondan sonra tekrar hızlandı. Her hel attığında yavaşlayacak, ondan sonra R attığında tekrar hızlanacak atağı. Priest'in Genies'inin mantığı böyle çalışıyor. Bu arada başlayalı daha altı dakika oldu ve ilk M D'mizi aldık. Şöyle yapalım. Bunları daha önceden almıştık. Bakalım bir saatin sonunda görüşmek üzere. İlk R P R'mize geldik. Daha bakalım kaç dakikamız olmuş. yirmi yedi dakika olmuş. yirmi yedi dakikada daha silahımız patlamadı. Ama dışarı çıkacağım. Dışarı çıkacağım için hemen Buraya geldim. Şimdi slota gideceğim. Tekrar bırakacağım karakteri. yirmi yedi dakikada ölmediyse kalan otuz üç dakikada da ölmez. yirmi yedi dakikada şansımıza iki tane M D atmış. Şuradan da gösterebilirim diye düşünüyorum. Burada bir tanesi. Burada da bir tanesi. Ben dışarı çıkacağım. T S'si bittiği zaman büyük ihtimalle ölecek. Büyük ihtimalle değil, kesinlikle ölecek. Ölsün, çok sıkıntı yok. Zaten yetmiş iki level, level problemimiz olan bir karakter değil. O yüzden otuz iki dakika daha dönsün. Biz gidene kadar iki dakikası geçer büyük ihtimalle. Yarım saat daha dönsün. Yarım saat dışarıdan geldiğim zaman tam bir saat slotu dönmüş olacak. Bir saatin sonunda ne aldığımızı geldiğimde sizlere gösteririm. Karakterimiz R P R'si gelince ton atmış ama zehirden maalesef tonda ölmüş. Zaten bir yarım saat sürüyordu. Daha önce de göstermiştim R P R süresi. Büyük ihtimalle T S'sinin bitmesine bir dakika iki dakika anca kalmıştı. iki M D bir saatte almışız o slottan da. Şimdi gidelim şu M D'lerimizi bir upgrade edelim bakalım. Şimdi M D'lerimizi artı üç yaptık. dörde atabiliriz. Atamamışız onu. üçü de artı dört oldu. Şimdi beşe atalım. Anvil bayağı hareketli. Hop, ilki yandı. İkincisi geçti. Hop, bu da geçti. Şimdi önemli olan zoru başarabilmek. İkisinin de artı altı olması. Ama siz biliyorsunuz ikisini de artı altı yapmak yerine ikisini de kesinlikle yakarız. Bastık. Bu yandı. Ağzımızı açtık. Evet. Bunu da attım. Bu geçti. En fazla üç M'den oluruz. Bunu da ben yediye atmak istiyorum. Bastım ve yandı. Arkadaşlar şimdi şöyle bir teklif geldi. Bu bizim biliyorsunuz taksi yapan arkadaşlar vardı. Daha önce beraber level kasmıştık. Daha sonra ben taksisine girmiştim. E, günlük yirmi beş M'e kasıyorlardı. Kurtarmıyormuş. Kurtarmadığı için, e, A F K farm'a yönelecekmiş. Int B P kasacakmış. Şöyle göstereyim size de. Şimdi bana diyor ki ben şimdi iki tane int B P açacağım. Onun görevlerinin yapılması lazım. Sana yetmiş M vereyim. Benim görevleri yapalım olur mu? Zaten beş altı saat rahat sürüyor. Seni farmından etmiş olmayalım demiş. Açıkçası benim de işime gelir yani. Neden olmasın? O yüzden şimdi arkadaş böyle bir teklifte bulunmuşken ben de bunu kabul edelim. En azından bizim de D C Premium paramız çıkmış olsun. Zaten az bir eksiğimiz kalmıştı. Bir saniye demiş. Biz bu parayı da alalım. Ondan sonra D C Premium'umuzu çekip arkadaşın görevlerine başlayalım. Arkadaşlar yetmiş M paramızı aldık. Bankada da bir iki M'lik öyle satılacak ıvır zıvır vardı. Onlarla beraber D C Premium'umuzu çektik. Şimdi artık bu bölümün de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu bölümde D C Premi-, Premium paramızı bir şekilde biriktirdik, tamamladık. Buraya kadar izlediğiniz için, seriyi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kapatmadan önce hemen şu üstümüzdeki premiumumuzu da şöyle kıralım ve kapanışı yapalım.